Nasılsınız ilk öncelikle?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Gene harika gözüküyorsunuz efendim.
Teşekkür ederim.
Bugün önemli bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Çok mutluyum tabii ki, çok gururluyum. Kuş Uçuşu'yla birlikte aldığım ödüllerden sonuncusu bu olacak. Çok benim için uğurlu geldi Kuş Uçuşu. O yüzden oradaki koca ekibin aslında burada bir parçası olarak bu ödülü alıyorum diyelim. Arkadaşlarım adına da gururluyum o yüzden.
Evet.
Öyle mutluyum yani.
Efendim saçların rengi değişti mi? Hemen onu soralım. Birazcık koyulaşmış gibi.
Yok, rengi değişmedi. Yok, renk hiç değişmiyor. Ben saçımı boyamıyorum normalde. Kısaldı.
Biraz daha evet, hem koyu biraz da kısalmış ya da elbisenin ışıklardan dolayı öyle görüyoruz.
Kısaldı. Aynen. Olabilir.
Ama sizi ayrı bir mutlu görüyoruz.
Evet.
<laughs> Hemen bunu da soralım efendim. Hayırlı olsun diyelim mi? Mesajlaşmalar başladı aslında Instagram üzerinden.
Özel hayatım hakkında konuşmuyorum normalde. Hiçbir zaman. Sevmiyorum da konuşmayı.
Bir ilk olabilir bizim için Birce Hanım bu akşam.
Bir kere de açıklayıp bırakabilirsiniz.
<laughs> Çok fazla da konuşmayı tercih etmiyorsunuz ama bu tarz durumları.
Tamam işte, gülüyorum, yetmez mi?
Kalpler, güller.
Yetmez mi? Evet, 24 saniye.
Mutlu musunuz diyebilir miyiz?
Hayırlı olsun diyelim. Tamam peki.
Hayırlı olsun diyelim. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Tamam, öyle olsun.
İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim. Kırmadığınız için beni.
Rica ederiz.
Detay alabilir misiniz?
Çok sağ olun.
Bir